Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir içeriğimiz var. Bol Murat Övüçlü bir video olacak. Biliyorsunuz ki bir mobil uygulama var. Google Play'den indirebilirsiniz. Aşağıya linkini koymuyorum çünkü bize sponsor değiller. Umurumda da değil ama kullanacak mıyım? Kullanacağım. Merak edenler olursa diye ekranını yeni açan Murat Övüç severler için bir kez daha tekrarlıyorum. Bol Murat Övüçlü bir video ve rastgele konuşabileceğimiz, insanlarla rastgele konuşabileceğimiz bir uygulama. Bendeniz Murat Övüç. İnsanları bu şekilde trolleyip en sonunda Murat Övüç taklidi yapıp bir şekilde trollemeye çalışacağız, eğlenmeye çalışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Videoya geçelim.
Messiciyim diyor ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi yalnız kapak fotoğrafı şey ya. Biraz değişikmiş.
Ha. Kız, sen beni tanıyor
Değiştir.
Abi
musun?
tanımıyorum, ondan da boş geçiyorum.
Tanımıyor musunuz beni?
Yok abi tanımıyoruz, kimsin ya?
Murat Övüç lan.
Murat Övüç'ü tanımıyor musunuz? Videodayız şu an, video çekiyoruz.
<laughs> Ne yalan ya.
Seviyor musunuz beni?
Seviyoruz tabii ki de. Herkese iyi bağış yapıyorum.
Takip ediyor musunuz?
Abi nasıl? Sen YouTuber ne?
Oğlum gerçek lan.
Bilmiyorum, kimsin abi sen ya?
Murat Övüç. Oğlum bu Murat Övüç hani dalga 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 diye söylüyor var ya, o adam.
Harbi mi? Hadi be. Gerçek mi?
Takip ediyor musunuz beni?
Takip etmiyoruz da abi.
Oğlum gerçek.
Allah bismillah.
Ben seni hep Facebook'ta görüyorum.
Oo, kurban olurum ben sana, kurban olurum.
Ama bak var ya, Face'ten var ya. Bir mesaj at ya.
Sen bunu biliyor musun da?
Ama kaç tane?
Biliyorum.
Şurada YouTube'dan açarım.
3 milyon tane takipçim var. Süreyi uzatın, süreyi.
Abi uzatalım.
Sen çok hareketler ikiye çıktın mı?
Evet.
Ersin Korkut'u biliyor musun?
Ersin Korkut oğlum, Ersin Korkut değil.
Biliyorum, biliyorum. Ya bu ne ya, bu ne ya? <laughs> Allah.
Çocuk muydu o? Çocuk daha bilgiliydi.
Çocuktu, çocuk tanıyor.
Ben seni Facebook'tan görüyorum.
Facebook'ta gördüm seni. <laughs> Ha, çok güzeldi valla. Çılgın zürafa geliyor herhalde. Ya Allah.
Murat.
Alo.
Hı.
Selamünaleyküm.
Ya evet.
Ben sana bir şey soracağım.
Evet.
Sorabilir miyim? Bu şimdi ben burayı açıyorum.
Tabii.
Herkes işte diyor ki dalga dalga dalgalanıyor falan, böyle şarkılar söylüyorlar bana. Niye?
Eznizo'nun.
Ezniz Hanım mı? Ne o nedir?
Bilmiyoruz. Niye?
Bilmiyoruz demek.
Vallahi bilmiyorum. Sanki herkes beni tanıyor diyor. O Murat abi falan diyor. Ben korktum dedim. Belki benim yüzüm görünüyor.
Murat Övünç çünkü senin adın. Bir tane sosyal, bir tane bir adam var.
He benim gerçek adım Murat Övüç'tür ha.
Bilmiyorum işte bir tane Övünç diye. Belki onunla karıştırıyorlar.
He. Vallahi bana öyle diyorlar. Ben de onlara diyorum ki işte diyorum yine çok gergin, çok sinirliyim. Yanık sarı.
Sizi seviyor.
Öyle bir adam mı var?
Sizi seviyor bilmiyor musun?
Yok.
Tanıyor musunuz?
Yok valla.
Tanıyor musunuz beni? Kız.
Oh, ay sen o musun?
Evet.
Yalancı.
Yemin ederim. Tanıyor musunuz? Takip ediyor musunuz?
Oo. Şaka yapıyorsun.
Diye şaka yapayım şu an. Şu an bir YouTube videosundasınız.
Ay.
Ama ben çok üzüldüm.
Ya.
Ya vallahi öylesin. Ne yapayım canım? <laughs>
Ya ama şöyle bir şey var şimdi. Bir özür bekliyorum yani.
Özür diliyorum hayatım. Bak beni YouTube videona da paylaş. Adımı da ekle. Instagram'da da adımı da ver.
Evet, ben seni affettim.
Ya senin...
Ay olabilir ha.
Kız. Yalan söyleme.
Terbiyesizleşiyorsunuz bak. Cidden terbiyesizleş...
Kız yalan söyleme. <laughs> Allah'ını seversen yalan söylemezsin.
Ya cidden terbiyesizsiniz siz ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Allah belanızı versin.
Şimdi bana sizi seviyor diyeceksin kendi sesinle.
Sizi seviyorum.
Oy sen olsun sanki. Süreyi uzatmak istiyorum bir dakika. Oha şaka gibi.
Arkadaşlar siz nerede oturuyorsunuz?
Ay olabilir.
Aa!
Elazığ'da.
Elazığ. Çok severim Elazığ'ı ben. Ben Mardin'e geldim geçen, gördünüz mü? Takip ediyor musunuz?
Hayır. Etmiyorum.
Ya ama
Yani seni arada görüyorum da es geçiyorum <laughs> videolarını.
vallahi bana sürekli işte şey diyorlar, işte top diyorlar, bilmem ne diyorlar.
Ben bilmiyorum bile.
Ben çok üzülüyorum.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Sen en son sanki bir hata yapmıştın, ondan sonra sana gıcık oldum. Bir ara seni paylaşmışlardı.
Evet, çok özür diledim ben o hatayla ilgili. Çünkü yanlış lanse ediliyordu. Yani asıl söylemek istediğim şeyler onlar değildi.
Ay şey size şimdi Instagram'dan yazacağım, cevap verebilir misin?
Ha, tabii ki cevap veririz. Neden cevap vermeyelim?
Ama vermezsen var ya seni rezil ederim, yemin ederim.
Gerçekten.
Rezil ediyorsun beni.
Ederim valla.
Aa, ama ayıp ediyorsunuz. Gerçekten 3 milyon kaç milyon takipçim var yani, ben hangi biri
Ay evet. Ya takipçi adına cevap verecek.
nasıl bulabilirim?
Bak lütfen Allah'ını bak sana ne yazacağım biliyor musun mesajlarda?
Nasıl bulabilirim? Niye ne?
Bu uygulamanın adını vereceğim, oradan konuştuk yazacağım. Eğer cevap vermezsen gerçekten bozuşuruz.
Tamam canım. Tamam. İsmini söyle bana.
Şimdi şey der misin? Sizi seviyorum.
Sizi seviyorum.
Görüşürüz kız.
Ay görüşürüz.
Yanıklar. <laughs> Ya mükemmeldi ya. Bir kere ben uzattım süreyi, bir kere onlar uzattı. Gerçekten yediler.
Ne yapıyorsun lan? Sinirlendi.
Kız.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
Neydi? Sana ne?
Arkadaşlar bir tane video çekiyoruz şu an.
Evet.
Murat Övüç'ü seviyor musunuz?
Antalya'ya geldik. Kimi? Çok seviyorum. Murat abi YP mi?
Murat Övüç. Murat Övüç. Seviyor musunuz?
Murat Övüç adamdır. Murat Övüç adamdır. Ben çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Gerçekten Murat Övüç müsünüz? Değil ya.
Şu an YouTube'da bir video çekiyoruz.
Evet. Ali bir şey
Çünkü insanlar beni sürekli... Bir saniye ben konuşabilir miyim?
Dur bir dakika dur. Tabii.
Konuşamazsın.
Ya sus ya. Oğlum inanmıyorum. 17, 17. Evet dinliyorum Murat abi.
İnsanlar sürekli beni linç ediyorlar. Ben de böyle bir şey yaptım. Böyle ne bileyim insanlar görsünler. Seviyorlar mı, sevmiyorlar mı diye.
Bir dakika. Lafınızı kesiyorum ama gerçekten sizi sevmeyene, gerçekten sizi sevmeyen ölsün bu arada.
Evet. Sizi seviyor.
Ben de sizi seviyorum. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Bir dalga dalga söyler misiniz lütfen?
Ama onu yapamam videoda. O gün çok duygulu bir anıma denk gelmişti.
Evet.
Biraz dalga konusu oldu. Üzüldüm bak.
O gün neden?
Üzüldüm, ağlamıştım o gün.
Ya ben biliyorum. Neden aldığınızı ben biliyorum. Bir tane kızın annesi için söylemiştin sanırsam. Ben izlemiştim.
Evet, evet, evet. Annesiz kalan bir kız içindi. Çok ağlamıştım. Yine duygulanıyorum şu an. Neyse, videoyu bozmayalım. Ben sizden bir şey rica edeceğim.
Tabii dinliyorum.
Şey der misiniz? Sizi seviyor.
Sizi seviyor.
Ya sen adamsın. Adın ne senin?
Salih.
Salih. Güzel Salih'ciğim. Çok teşekkür ediyorum Salih.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Umarım troll yapmıyorsunuz yani. Fake değilsinizdir. Yani.
Yok kardeşim, ne trolü ya.
Kanka bayağı troll değilmişsin yani.
<laughs> Kanka güzel yediniz ama biliyor musun?
Adamsın. Kanka bir şey dedim.
Ben inanmadım.
Bok gibi yani. Ama güzel yapıyorum bir tık da.
Kanka. Allah'ım şu çocuklar bu uygulamayı kullanmasın ya.
Ne yazmış kullanıcı adına?
Patates. Bu reziller kalp çalmaya çalışıyorlar. Benim kalbim zaten birine ait. Bu hikayede yanan ben oldum.
Oğlum ne oldu buna?
Ne oldu?
Kayıt devam ediyor mu?
Geliyor.
De diyor. Oğlum telefonun bütün sekmelerini açık bırakıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki telefon donmasın.
Ne yapıyor? Telefon neden donuyor?
Biz Mersin'e gittik ya arkadaşlar, bakın biz Mersin'e gittik geleli bir hafta oldu neredeyse. Mersin'de açtığım konumun sekmesi dün Murat'ın telefonunda hala açıktı. Yemin ederim. Ya Akyar koyunu açmışız, tamam mı? Koyun şey sekmesi, konum sekmesi hala açık. 150 tane konum sekme kapattım ya. Allah belanızı versin.
Tutun bakayım. Murat Övüç.
Allah belanızı versin size.
Bela dalga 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 dalga. Dalga lan. Remix yapayım mı?
Ya ne remeksi?
Dalga dalga dalga. Ha?
Bir sus kız.
Aa, orospu.
Orospu.
Bak bak nasıl şive? Yap bakayım.
Yine çok gergin, çok sinirliyim.
<laughs>
Bugün yine bir kadın takipçimiz yazmış. Murat Bey, eşim beni aldatıyor. Ne yapmalıyım? Siktir yanıksanı.
Netflix.
Netflixçiler. Netflix.
Amına koyayım çok iyi lan.
Kanka şu an bir YouTube videosundasınız.
Evet. YouTube videosunun adı ne kanka?
Kanka yuskopat yazıyorsun, ulaşıyorsun. İnşallah paylaşabilirsem.
Yuskopat.
Evet.
Tamam, seni seviyorum Murat Övüç. Dalga dalga dalga.
Görüşürüz. Sizi seviyorum.
Yayın sonunda görüşürüz oğlum. <laughs>
<laughs> Ya millet manyak. Vallahi millet manyak ya. <clears throat> Alo.
Dalga.
Ya abi Allah aşkına Kur'an çarpsın ben artık bıktım. Ya bu her gelen niye bana diyor dalga dalga dalga.
<laughs>
Niye öyle söylüyorsun? Sen öyle söyledin Allah rızası için ya.
Kardeşim kusura bakma ya.
Kral ya valla ben çok merak ediyorum. Vallahi bak herkes geliyor bana öyle söylüyor. Ben o diyorlar. O Murat abi sanki beni tanıyorlar. Ben korktum dedim belki yüzüm görünüyor. Niye öyle söylüyorlar?
Ha?
Niye öyle söylüyorlar?
Ya işte bir tane ünlü var işte.
Ha ismi ben aynıdır he.
Aynen aynı o.
Valla bak onlar şimdi bana öyle söylüyor ya.
Ha?
Ben de onlara diyorum yanık sarı, tik tak sarı.
Evet.
Yine çok gergin, çok sinirliyim. Kız! Orada mısın?
Kız benim ben. Troll yediklerini anladıkları zaman ya susuyorlar ya da küfrediyorlar. Çünkü zoruna gidiyor adam herhalde. Değil mi Murat?
Aynen.
Hep öyle oldu yani şimdiye kadar. Sizin kamerada görmedikleriniz de oldu. 8 saattir ben buradayım. Ulan ya ulan karşında Murat Övüç konuşuyor amına koyayım. Çıkarkın lan kadar. Lan ne kadar maymun adamlar var ya.
Dalga. Edersen anlarım.
Alo ya bak siz de yaptınız ha.
Alo. Merhaba. Dalga dalga.
Merhaba. Ya bu herkes niye bana diyor dalga dalga dalgalanıyor?
Dalga.
Diyor.
<laughs> Merhaba. Nerelisin?
Ben Urfalıyım. Ya herkes bana diyor dalga dalga dalgalanıyor. Ben ya yemin ederim hiçbir şey anlamadım ya.
Bayrak dalgalanıyor. Çünkü Murat Övüç diye bir ünlü var ve böyle diyor.
Benim gerçek ismim Murat Övüç'tür ha. Evet.
Gerçekten mi?
Azerbaycan'dan gelen süre çekerim bak.
Kız! Yanık seni!
Tavukları
Allah belanızı versin sizi. Allah belanızı versin.
Oha!
Oha.
Kız!
Kardeşim bir daha yapar mısın?
Sen niye bana küfrettin kız?
Seni eklemem lazım. Seni eklemem lazım. Oha.
Ya siz niye bana küfrediyorsunuz?
Devam.
Abi niye küfredelim sana? Yani Murat abi. Biz seni seviyoruz.
Vallahi bak ben bile yanlışlar yapıyorum. 3 milyon takipçim var benim. Ben bile yanlışlar yapınca özür diliyorum. Sizden de bir özür beklerim artık.
Özür dileriz abi.
Bir de şey isteyeceğim sizden.
Senin sevgilin kuyumcu muydu abi?
Ya siktir et şimdi sevgilimi konuşturma beni, videodayım.
<laughs> Çok iyi. Arkadaş eklesek kabul eder misin?
Tabii ki kabul ederim. Bir de YouTube'a video çekiyoruz.
He?
İzleyebilirsiniz.
İsmi ne kanalın?
Yuskopat.
Ney?
Yuskopat. Söyleyemiyorum ben, dilim dönmüyor.
Tamam az daha
Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız ve kendi tanıdıklarınızı da trollememi istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir adres verip trolleyebilirim arkadaşlarınızı. Daha eğlenceli olabilir. Ya da videonun ikincisini istiyorsanız yine çekebilirim. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve abone olun.